Özge'nin V T R'sini izleyelim hep beraber.
Sesi çok güzel.
Evet, merhabalar. Birazcık yürüyelim bakalım. Belki güzel sesli birine denk geliriz. En son ne zaman geldiniz Ankara'ya? Vallahi en son konsere geldik. Bayağı oldu. Ben Karadeniz'e gitmek çok istiyorum. Karadeniz'e inşallah gideriz. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çok samimi, çok e, sevdiğim bir kardeşimiz var. Bir dinlemek isterim.
Öyle mi? Sesi mi?
Evet, çok güzel.
Dinleyelim tabii, hemen.
Sizden ricam şöyle oturabiliriz.
Tabii ki. Kim?
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olasın.
Gökhan Türkmen benim için çok önemli bir insan. Şarkıları benim için çok önemli bir insan. Onu gerçekten çok seviyorum.
İsmin ne?
Özge.
Özge. Nereden? Ee, burada mı yaşıyorsun? Ha.
Ee, yok hayır, ben aslında Antakyalıyım.
Ha.
Ee, Trabzon'da yaşıyorum ama Ankara'ya bir arkadaşımı ziyarete geldim.
Buraya. Ha, süpermiş.
Evet, sanırım bana sürpriz oldu.
Evet, kısmet.
<laughs>
Kaç yıldır peki şarkı söylüyorsun?
Ben aslında on iki on üç yaşından beri bu işin sahne anlamında içerisindeyim ve hani canlı müzik olarak o yaştan beri kendi paramı kazanıyorum bu işten.
Ha, süper.
Son zamanlarda hani artık tarz oturunca, biraz oralardan kopunca falan e, slow bir çalışma yaptım Eylül isminde. Şu an sosyal medyada o var. E, söz müziği bana ait olan.
Ha.
Şimdi de aslında biz yeni bir şarkıyla uğraşıyorduk.
Peki o yayın, yani olan şarkıyı söyler misin biraz?
Tabii ki. Yürü parmak uçlarında bak, uyanıyor hatıralar sen bu deli kışın ortasında bana gel diyen bahar. Bak bu Eylül öncekinden alıyor öcünü kaderimden, sen bir bana yine gelebilsen bitmeden bahar.
Ben çok sevdiğim, çok yakın bulduğum bir arkadaşımı kaybettim. Müzikle ilgili belki de yaşadığım en büyük travma buydu ve e, bu yıllarca müziği bırakmama sebep oldu. Ölmeden bir saat önce falan son konuşmasını benimle yaptı. E, bir gün bir şarkı yazacaksın ve seni herkes bu şarkıyla tanıyacak diye bir cümle söylemişti. Evet, ben bir süre o yüzden müziği bıraktım ya da hayata küstüm belki de. Ama hala onun için yazdığım şarkılar var. Umarım bu yarışma sonrasında da daha çok ona yazdığım şarkıları dile getireceğim.
Keddu kelime esmeye يا حسين الملك اليسري، انت أهل ناس في ندى.
Ben müzik anlamında aslında bir dönem annemle çok büyük bir kırgınlık yaşadım. E, yapmayı istediğim şey tamamen müzikle alakalıydı. Ama sonrasında annem bunu pek olumlu görmedi. Daha doğrusu müzikle ilgilenmemi ya da bu işle ilgili bir şeyler yapmamı ve çok istiyordu ama eğitim anlamında müzik ona yanlış geliyordu. E, galiba diplomamı anneme hediye edip <laughs> yoluma devam edeceğim gibi görünüyor.
الداري جل من سوك يا قمر.
Güzel.
Şeyler.
Süper. Harikasın. Teşekkür ederim. İstersen babandan bir izin alalım.
Ee, baba, e, ben sana bir şey söyleyeceğim. Şu an Gökhan Türkmen yanımda Ee, ve benim bir yarışmaya katılmamı istiyor. <laughs> Ee, o da seninle konuşmak istiyor. Senden izin almak istiyoruz.
Bizim Sesi Çok Güzel diye bir yarışmamız var. Ee, ben onu stüdyoya, yani İstanbul'a davet etmek istiyorum. Benim e, ekibimde olacak. Yani gönlünüz rahat olabilir, bana güvenebilirsiniz. Ben e, elimden geldiği kadar onu mutlu etmeye çalışacağım. Ee, sizden bir hani izin almak istedik babası olarak. Ve yarışmaya katılma şansım olur benim de diyor. Ne güzel. <laughs>
Aslında eğer kendimi istediğim gibi gösterebilirsem ya da ben bu yarışmadan sonuncu olarak bile çıksam insanlar dışarıda Özge çok farklı diyebilecekse bu beni etkilemeyecek. Ama tabii ki birinci olmak ayrı bir gurur.
Sesi çok güzel.
Hoş geldin Özgeciğim. Sen de.
Hoş bulduk. Bulduğum bir arkadaşımı kaybettim. Müzikle ilgili belki de yaşadığım en büyük travma buydu ve e, bu yıllarca müziği bırakmama sebep oldu. Ölmeden bir saat önce falan son konuşmasını benimle yaptı. E, bir gün bir şarkı yazacaksın ve seni herkes bu şarkıyla tanıyacak diye bir cümle söylemişti. Ve evet, ben bir süre o yüzden müziği bıraktım ya da hayata küstüm belki de. Ama hala onun için yazdığım şarkılar var. Umarım bu yarışma sonrasında da daha çok ona yazdığım şarkıları dile getireceğim.
كدو كلمة يسمى يا مر يا حسين الملك اليسري، انت أهل ناس في ندى.
Ben müzik anlamında aslında bir dönem annemle çok büyük bir kırgınlık yaşadım. E, yapmayı istediğim şey tamamen müzikle alakalıydı. Ama sonrasında annem bunu
Son zamanlarda hani artık tarz oturunca, biraz oralardan kopunca falan e, slow bir çalışma yaptım Eylül isminde. Şu an sosyal medyada o var. E, söz müziği bana ait olan.
Hmm.
Şimdi de aslında biz yeni bir şarkıyla uğraşıyorduk.
Peki o yayın, yani olan şarkıyı söyler misin biraz?
Tabii ki. Yürü Parmak uçlarında bak, uyanıyor hatıralar, sen bu deli kışın ortasında bana gel diyen bahar. Bak bu Eylül öncekinden alıyor öcünü kaderimden, sen bir bana yine gelebilsen bitmeden bahar.
Ben çok sevdiğim, çok yakın...
Çok güzel.
Dinleyelim tabii hemen.
Sizden ricam şöyle oturabiliriz.
Tabii ki. Kim?
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gökhan Türkmen benim için çok önemli bir insan. Şarkıları benim için çok önemli bir insan. Onu gerçekten çok seviyorum.
İsmin ne?
Özge.
Özge. Nereden? Ee, burada mı yaşıyorsun?
Ee, yok hayır, ben aslında Antakyalıyım.
Ha.
Ee, Trabzon'da yaşıyorum ama Ankara'ya bir arkadaşımı ziyarete geldim.
Buraya. Ha, süpermiş.
Evet, sanırım bana sürpriz oldu.
Evet, kısmet.
<laughs>
Kaç yıldır peki şarkı söylüyorsun?
Ben aslında on iki on üç yaşından beri bu işin sahne anlamında içerisindeyim ve hani canlı müzik olarak o yaştan beri kendi paramı kazanıyorum bu işten.
Ha, süper.
Pek olumlu görmedi. Daha doğrusu müzikle ilgilenmemi ya da bu işle ilgili bir şeyler yapmamı ve çok istiyordu ama eğitim anlamında müzik ona yanlış geliyordu. E, galiba diplomamı anneme hediye edip <laughs> yoluma devam edeceğim gibi görünüyor.
Nederi celle men sevmek ya amr.
Güzel.
Bir şeyler.
Süper. Harikasın. Teşekkür ederim. İstersen babandan bir izin alalım.
Ee, baba, e, ben sana bir şey söyleyeceğim. Şu an Gökhan Türkmen yanımda Ee, ve benim bir yarışmaya katılmamı istiyor. <laughs> Ee, o da seninle konuşmak istiyor. Senden izin almak istiyoruz.
Bizim Sesi Çok Güzel diye bir yarışmamız var. Ee, ben onu stüdyoya...
Özge'nin V T R'sini izleyelim hep beraber.
Sesi çok güzel.
Evet, merhabalar. Birazcık yürüyelim bakalım. Belki güzel sesli birine denk geliriz. En son ne zaman geldiniz Ankara'ya? Vallahi en son konsere geldik. Bayağı oldu. Ben Karadeniz'e gitmek çok istiyorum. Karadeniz'e inşallah gideriz. Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çok samimi, çok e, sevdiğim bir kardeşimiz var. Bir dinlemek isterim.
Öyle mi? Sesi mi?
Evet. Çok